Mehmet. Mehmet.
Aa.
Öyle filan değil Mehmetciğim. Şakanın bir dozu var. Damla nasılsın teyzeciğim?
Şu damlaların kedisine bakın, kocaman.
Ben de iyiyim. Kocaman.
Hayatımda gördüğüm en kocaman kedi.
Hayatım sen nasılsın? Ya bu çok büyükmüş.
Eflin çok elleme var ya, bir ısırdı mı elin.
Gördüğümüz telefondan gördüğümüzden daha büyük.
Evet, şu anda e, Damlalara geldik. Damla hala da Survivor. Survivor.
Ben ben tutabilir miyim?
Tamam. Damla beni özlemiş misin?
Evet.
Bu arada bayağı özlemiştir çünkü kesin kavga ettik. Şimdi Damla'nın odasına geldik. Gerçekten çok heyecanlı. Damla gerçekten inanamıyorum şu anda. Her akşam Damla ile burada görüntülü konuşuyoruz. Oha, bu sana verdiğim şey değil mi?
Evet.
Evet.
Onu yapacağım ama ben, sen, ben sana misina ver dedim.
Ba
Misina vermeyi unuttum sana.
ben keşke söyleseydin. Evet, nerede boncuklarına bakacağım.
Unuttum valla söylemeyi.
Boncuklarına bakacağım.
Boncuklarım dedemlerde. Dedemden annemde.
O kadar.
Bizim bir de evde vardı ama o yok şu an. Yok, bitti onlar.
Ağzına çok. Bu arada e, bugün Damla'nın bilmediği bir video çekeceğim Damla'ların evinde. Ama Damla bilmiyor.
Ne yapacağız?
Ne yapacağım biliyor musun? Dolabını karıştıracağım.
<gasps> Yok.
Ne?
Toplamadın değil mi?
Hayır, toplu. Bozma.
Bozmam ya, bozmadan bozmadan dikkatli dikkatli. Gerçekten bugün böyle vlog bu arada.
Nasıl böyle sabit duruyor acaba?
Mehmet, bu Crocs'lardan senin de mi var?
Bir, bir. Hı? Ama içeride yok.
Giy gel aynı olalım.
İçeride yok ama.
Nasıl içeride yok ya?
Yok.
Damla her yeri karıştırmak istiyorum. Oha Damla, bu ne?
Ne o?
Damla'nın tatlı şeyini gösterelim.
Ne? Dolap.
Bu nasıl bir dolap?
Hı, güzel. <laughs>
Çok şirin. Damla'nın odası da kendi gibi şirin şirin.
Teşekkür ederim.
Çantamı takmış.
Ha, taktım.
İçeride.
Beğendin mi? Bugün nasıl olmuşum?
Beğendim, güzel olmuşsun.
Ay, ayaklarımızı gösterelim. Evet, Mehmet e, Mehmet agamla <laughs> terliklerimiz aynı çak.
Evet.
Dur, bir ayak TikTok vardı. Şöyle miydi?
Hmm, bu mu?
Şöyle. Heh.
Hmm.
Şimdi biz e, klasik bir e, ben Instagram blogger olarak e, Reels çektik böyle. Birkaç çok güzel çektik.
Beni de göster.
Gel.
E, şimdi de ne yapacağız?
Gel bakalım. Gel buraya, gel gel.
Monopoly oynayacağız. Bu arada Damla sokan var mı?
Evet.
Çünkü ben yanıyorum.
Toka var.
Tamam, o zaman saçlarımı bağlayacağım. Sonra hemen ne yapıyoruz?
Bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Monopoly oynayacağız.
Kesinlikle ben kazandım.
De, Mehmet, okul arkadaşlarına selam yollamak ister misin? Çünkü okul arkadaşları da izliyormuş.
<laughs>
Bu okul bu hareketi okul arkadaşlarına yolladı. O zaman biz de şimdi saçlarımı toplayıp o zaman Monopoly oynarken görüşmek üzere.
Şey, limonlu limonlu lütfen içeceğim.
Sizi pisiyle fotoğrafını... Ay pisi, <laughs> pisi diyorum. Adı neydi?
Anne limon.
Pati.
Pati. Pati ile bir fotoğrafınızı çekeyim, ne dersin? Tuana yanına yatabilirsiniz.
Ama ama o isterse kalkar.
Şöyle ellemeden, onu ellemeden. Gel.
Anne, o artık bir e, pisicik olmaktan çıkmış.
Gel. O pisicik değil artık. O koca bir kedi.
Kocaman bir kedi oldu.
Koca bir kedi o.
Geliyor mu Damla?
Yatakta yatıyor.
Anne bu ne?
Damla onu çıkarsak gelir mi? Mehmet kucaklasa.
Çıkaralım.
Ben kucaklayamıyorum Pati'yi. on kilo.
Anne, en obez
Ben kucaklarım.
Dur
kedi şu.
Ya ben kucaklayamıyorsam sen hiç kucaklayamazsın
Eflin, Damla ablan kucaklasın.
Damla.
hep.
Gel.
Efendim.
Damla, Damla arkadaşlar Damla şimdi kediyi kucaklayacak ve getirecek. Ama kedileri kocaman ve çok tatlı böyle. Çok on kilo, on on buçuk.
Kaç kilo? on kilo var mı? <laughs> Ya inanmıyorum.
Oha! Ben alacağım.
Tuana burada fotoğrafını çekebilirim. Evet. Damla yan yana durun. Tuana dur. Geri git Tuana. Geri git. Damla sen de dur.
Tırnağını çıkardı.
Mehmet dur bir çekil teyzem.
Ben
Tamam bir şimdi çekil Mehmet. Damla ile ikisini çekeyim. Eflin dur dur.
Tırnak.
Şöyle ortalayın biraz daha resmi.
Bekle dur.
Evet.
Tırnağı
Tuana biraz daha kucaklayabiliyor musun?
Ay bir dakika dur tırnağı.
He.
Ha, Tuana kucaklayabiliyor musun biraz daha? Kaldır.
Anne istemedi.
Kaldır.
Ama çok sıkmayın kucakta.
Çok tatlı. Eflin seni de çekeyim mi be?
Ben de kucaklayayım mı? Ama
Allah. Bakar mısın?
ama kucaklamayın.
Bak.
Şey, çok ağır.
Çok Çok mu ağır?
Çok, çok kucakladığınızda tıkanıyor.
Şey, Damla, bunu bu, e, Mehmet amcana göstersek,
Tıkanıyor mu? Evet, tıkanıyor.
Tamam olur.
Dur bakayım anne bir dakika ben bir
götürsen yanına olur mu?
Tamam olur.
çekeceğim. Kendi telefonumdan çekeceğim.
Baksana ya, kocaman.
Eflin dur bir, Eflin bir çekil.
Patili, patilik durum kalmamış.
Damla ayağını çek. Damla çekil.
Ne, ne kalmamış?
Pati değil adı artık bunun, koca pati bu.
Pati.
Pati.
Damla bunu Mehmet amcanın oraya götürsek ya, şoklatsak bir onu. Tamam Tuana çok ellemeyin şimdi. Damla onu götürsün babana, babam bir görsün.
Bakın. Bir almayı deneyeyim mi?
Ben, ben kalktım.
Hadi götür babana.
Çok çok ağır. Bir dakika ben ben götüreyim.
Götür. Kalkmıyor mu?
Sen bir saniye
Gel.
Kocaman anne. Bu ne?
Hadi.
Gel. Gel Pati.
Heh. Götür Mehmet, Mehmet amcana. Adaşına götür. Koş.
Baba, kediye bak.
Götür. Damla kucakla kuzum.
Vallahi
Kucaklayayım.
Baba kocaman değil mi?
Vallahi burada çok yaşıyor.
Bahar teyze.
Vallahi Damla
Ben
Gel Mehmet sen de.
kucaklayabilirseniz.
ama ben
Almanya'da valla bir yerde kız kardeşim var.
Öyle bir şey.
Gel götür teyzem içeri bakalım.
Yatsın.
Evlenecek miymiş? Duymadım.
Bir gösterelim. Hayatım baksana.
Öyle. Bu insan gibi olmuş ya.
Mehmet Eflin, Eflin kucaklayamıyor Mehmet
Kaçacak şimdi.
Pati.
bunu şu anda.
ben de
Pati kaçıyor kaçıyor.
Baksana.
Kocaman değil mi baba?
Evin içini böyle gizler misin ya?
Kocaman.
Gel vallahi hemen yeter.
Ben mi yapıyorum lan bunu?
Pati sen çok büyüksün maşallah. Ama sen vücudunu nasıl taşıyorsun Paticik? Geldim canım.
Bu arada Damla'yla biz ee, okuldan beri görüşmedik değil mi?
Verecek yavrum benim diyor.
Niye misafirleri
Verecek yavrum verecek.
Oha Damla sen geçen sene bile değişikmişsin.
benim bana derler?
Ha?
Anne Damla'nın mezuniyet fotoğrafına bak.
Evet.
Çok güzel çıkmış.
Ee, Bahar bunu da baban yaptı ama çok güzel olmuş.
Damla sen küçükken bir oyuncuya benziyorsun ya.
Değil mi?
Oyuncağım benziyor.
Şu küçük halin, şu küçük halin bir oyuncuya benziyor.
Hangi, hangisi bu?
Bir şey söyleyeyim mi?
Çıkaramadım. Şu e, mavili olan.
Bu.
Ha.
Neyi? Hani halı az ya böyle
Oyuncak.
Evet, ben çok
az
<laughs>
halı
ya.
Oyuncak. Biz sen hakikaten görüştük mü okuldan sonra?
kullanmıyorum ya. Ben boya bile koymuyorum da siz şimdi geleceğiniz diye koydum. Normalde hiç yok yani.
Görüşmedik.
Görüştünüz.
Ama rahat nasıl
Çünkü rahat, böyle rahat
Aa ne yapıyorsun?
rahat
yani.
Aa! Göster fotoğrafları.
Temizliği kolay, şeyi kolay.
Görüşmedik.
Göstersene.
Görüşmedik ki.
Domestos'u suyla.
Sen Esma ile buluştun.
Normal domestos bildiğimiz
Mehmet gel.
Hı,
o
Biz Esma kankimle buluştuk.
karıştırıyorum suyla. Aynen.
İşte benim de böyle küçük iğne almam lazım ama işte
Ama bitirdim.
Eflin hiç tatmadığı şey. Tat.
Ben bitirdim ama hmm, geç kaldım. Damla'nınkilerden bakabilirsiniz ne olduğunu arkadaşlar. Çünkü Damla zaten e, yavaşlatılmış bir şekilde yediği için.
Ve buradan. Ha, salata var. Orada var. Evet.
Ya siz biz bir şey bilmiyorum. Sindire sindire.
her şeyini yedim.
Tamam, afiyet. Bak kız yarım bırakmış.
Doydun mu Mehmet?
Evet, Damla'yı göster.
Kızınkini de yemek istersen al.
Anne ayva tatlımı yiyebilirsin.
Kuzum yiyemem fazla değil.
Yiyemez misin?
Ya şöyle zaten yememem de lazım Bahar ya.
Dam Damla'yı bir göstersene.
Bugün ye artık, bir şey olmaz.
Herkes sofradan kalkınca Damla.
Damla hala yiyor.
Bir şey çözüm bulmam lazım yani.
Damla doymuyor arkadaşlar. Damla'yı siz nasıl doyuruyorsunuz?
Bugün yarın derken yürüyüş mü
Yok hayır, doymuyor değil.
Yani yürüyüş ve başta yürüyüş zaten.
Bak böyle yiyor.
Sonra da rejim tabii ki.
Hayır, bir bana çevir ekranı.
Ve erken.
Bir daha nasıl?
Bir bana çevir ekranı.
Bir dakika, okulda nasıl yediğini göstereyim mi?
Erken yiyecek.
Şöyle bak.
Beşten sonra, altıdan sonra bir şey yemeyecek.
Ekranı bana çevir.
Ama ben nasıl
Ekranı bana çevir. Çevir be.
evde ben valla
Çevir.
<laughs> Yut.
Gel çevir.
yemeyeceğim yemeyeceğim pide yaptırdım. Hadi bakalım götürdüm pidemi
Abartıyorlar şu an. Hizmet yapmaktan yiyemedim.
He.
<laughs> Ama normalde Damla gerçekten okulda şöyle yiyor bak.
Ve hayır, öyle bir şey yapmadım.
<laughs> Ve tam üç saniyede bir çorba kaşığını yutkunuyor.
Drama.
üç saniyede.
Hayır.
Hadi anne.
Hizmet yapmaktan yiyemedim.
Ne hizmet yaptın Damla?
E, su istediğiniz su.
Ay işte su.
<laughs>
<laughs>
Ne yapsın Mehmet mi servis yapsın çocuğum?
Evet, damladık.
Ya tamam ben yapayım, yaparım. Ama bir yemek yetiştirmediniz.
E çünkü hizmetçisin.
<laughs>
Mehmet.
Mehmet!
<laughs>
Aa.
Ama öyle.
Kızarım bak.
Öyle filan değil Mehmetciğim. Şakanın da bir dozu var.
Damla sinirlen.
Doz aşımı kaçıncı?
<laughs>
Kızarım bak. Evet.
Ama öyle doz aşı değil mi?
Mehmet ve kötü esprileri.
Damla cidden hala da yemeğinin yarısında.
Eflin orada mor yapıyor.
Teyzeciğim, şimdi kedi rahat vermez. Şurayı sileyim, burada oynayın. Tamam mı kızım?
Evet, ben oyun ben
Bence de masada oynamak daha rahat olacak.
Masada oynayın.
oyuncaklarımı oynarken eskiden pati böyle yapıyordum.
Bayağı büyük ya.
Evet.
Değil mi? Baksana şuna.
Bayağı.
Caminin hemen sağda.
Yani ben telefonlarda görüyordum, bu kadar büyük olduğunu anlamıyordum çok fazla.
Köşenin bir berisi. Tamam. İki berisi.
Bu kedi değil, köpek.
Baksana, baksana yatıyor hemen.
Köpek gibi bir şey. Köpek bu köpek.
Ay!
Uy.
Şey mi, beni mi diyor?
Pet shop filan da var.
Aslında oyun oynamak istiyor ama tırnakları da uzun olduğu için acıtıyor.
Patileri pembe bunun.
Evet. Pembiş.
Gitti açacağım.
Bir tane şeyde var, o kahveciler var ya.
Örnek o da kanka.
Kahve diyarları falan. Ha şeyde. Kafe Manya'nın, Kafe Manya'nın
Tırnaklar uzun mu?
Evet uzun.
Evet bak tırnaklarını çıkarttı şu an.
Tırmalıyor o zaman.
Evet şurada uzun.
Ama sizi tanıyor değil mi normalde?
Evet evet tanıyor. Bir buçuk yıl falan oldu bize geleli.
Hatta biz ona pati diyoruz, bize bakıyor. Pati, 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 pati.
Hadi gelin. Gelin bakalım.
Lavinia da çok hızlı büyüyor. on dört günde altı yüz gram almış. Veterinere gittiğimizde öğrendik.
Vallahi işte dikkat edin, obez olmasın. Obez olursa sıkıntı.
Kocaman değil mi anne? Meyve saati.
Evet.
Muzdan özellikle bir tane çünkü anladım.
C vitamini.